Herkese merhaba, yeni bir LGS ders çalışma günlüğüm videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden salı ve saatlerden de 6, normalde 7 gibi çalışmama başlıyorum. Ama şu an video çekiyorum ve video çektiğim günlerde de çalışmam hiç yetişmiyor. Bu yüzden ben de 6'da başlamak istedim. Aynı zamanda yazılılarımız haftaya başlıyor ve dün de 8. sınıfın ilk denemesini olduk. Yani seviye belirlemeyi saymazsak ilk denemeyi olduk. Ne ara 8. sınıfın 1. ayını bitirdik hiçbir fikrim yok. Bence çok hızlı geçti. Sizce de hızlı geçti mi? Ya da yazılılarınız başlayacak mı? Bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Yazılılarımız başlayacağı için ben bugünlerde konu eksiğim varsa konu eksiğimi kapatmaya çalışıyorum. Fakat bu videoda çok bir konu tekrar yapacağımı düşünmüyorum. Çünkü konu eksiğim şu anlık yok. Bu videoda genelde test çözeceğimizi düşünüyorum. Umarım verimli, umarım güzel bir gün olur. Umarım siz de videoyu seversiniz. Şimdilik görüşürüz. Bu iki kitaptan mutasyon ve modifikasyonu yapacağım. Sonra başka bir kaynaktan da mevsimler ve iklimler çözeceğim. Türkçe çözmem de bitti. Toplam 37 soru oldu. Şimdi ise matematik çözmeye geçiyorum. Bu arada bu Zor ve Ötesi kitabını kullanacağım. Bu kitabın içinde yeni nesil sorular var. Bu yüzden 1-2 test çözmeyi planlıyorum. Diğer çözmem gereken matematik sorularını da daha kolay bir kitaptan çözeceğim.
Evet, çalışmamı burada sonlandırıyorum. Aynı zamanda videoyu da burada kapatmak istiyorum. Ama ilk önce bir yaptıklarıma bakalım. Fenden 67 soru çözdüm. Türkçeden 36, matematikten 33, İngilizceden de 15 soru mu ne çözmüştüm hatırlamıyorum tam olarak ama sanırım 15 soruydu. Güzel bir gündü. Aynı zamanda bugün okulda da soru çözme saatimiz vardı. Orada da biraz çözdüm. Benim için verimli bir gündü, güzel bir gündü. Yarın okulum olduğu için şu an uyumak durumundayım. Diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Görüşürüz.